Türkiye'nin en kapsamlı fon ve BES platformu Yatırım Direkt sunar.
Merhabalar, iyi haftalar herkese. Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Bize sıklıkla gelen sorulara bir yanıt vererek başlayalım. Bir yatırımcımız dolarla girilecek düşük riskli fonları sormuş. Fonlara dövizle girilebilen fonlar serbest nitelik taşıyan fonlar. Öncelikle onu tekrar vurgulayalım. Serbest fonlar arasından bakmamız gerekiyor. Eğer biz dövizimizi TL'ye dönmeksizin bir yatırım fonu almak istiyorsak bu tarz fonlar dövizle girişi olan serbest fonlar oluyor. Benim önerim ve portföylerde de sıklıkla kullandığımız daha çok, yani düşük risk taşımak istiyorsak öyle ya da böyle bir Eurobond fonu almak istiyorsak riski düşürmek için vadesi kısa Eurobondları tercih etmemiz önemli. Burada da İş Portföy'ün IDF fonu var. Bünyesinde bir yıl vadesine bir yıl kalmış hemen hemen Eurobondları taşıyor. O yüzden durasyonu düşük. Bu anlamda da riski de düşük. Gene onun gibi Garanti Portföy'ün GAS, GAS fonu var. Bu fonun da gene taşıdığı Eurobondlar kısa vadeli Eurobondlar. Bunlar kullanılabilir. Bir de yanına ZP6 Ziraat Portföy'ün serbest fonu. Bir de PAL var, Ak Portföy'ün. Bunlar da bu iki fonda PAL, Ak Portföy'ün PAL ve ZP6. Bu iki fonda daha çok ağırlıklı olarak mevduat ve repo yapıyorlar. Yani Eurobond taşımıyorlar. Bu açıdan riski de oldukça düşük oluyor. Dengeli bir portföy için, yani riski düşük, belirli ölçüde getiri kabiliyeti de taşıyan bir döviz fon sepeti için belki bu IDF ve GAS'la birlikte ZP6 ve PAL'da kullanılarak oluşturulan bir portföy sepeti yatırımcıyı üzmez. Getiri kabiliyeti de iyi olur diye düşünüyorum. Peki nitelikli yatırımcı değiliz ve serbest fon alamıyor isek ne yapalım? O zaman TL girişli ve döviz faize endeksli fonlar var. Burada da yine İş Portföy'ün IPV, Isparta Paris Van fonu kısa vadeli Eurobondlar taşıyor. Biraz daha uzun vadeli Eurobondlar için de Deniz Portföy'ün DBH'ı var. Bu da yine biraz daha uzun vadeli bir Eurobond fonu oluyor. Bunlar da değerlendirebilir yatırımcılarımız. Döviz faiz için paralarını, bunlar TL girişli. Gene bir yatırımcımız yatırım fonu alım satımında fon aldığımız yerin yatırımcı nezdinde bir avantajı var mı diye sormuş. Yani maliyet açısından. Ziraat Portföy'ün ya da işte İş Portföy'ün bir fonunu İş Bankası ya da Ziraat Bankası'ndan almak ile başka bir yerden almak arasında bir fark var mı maliyet açısından diye sormuş. Hiçbir maliyet yok ekstra. Bir başka yatırımcımız RBK Albaraka Katılım Fonu'nu sormuş. Esasen çok fazla söylenecek bir şey yok. Katılım esaslarına uygun olarak yönetilen bir fon. Şayet faiz hassasiyetiniz varsa güvenle yatırım yapabilirsiniz.
İçinde döviz ve TL kira sertifikaları taşıyor esasen. Yani bizim özel sektör borçlanma araçları fonlarının bir faizsiz ayaktaki bir versiyonu, tahvil bono fonlarının faizsiz ayaktaki bir versiyonu diyebiliriz bu fon için. Bir diğer yatırımcımız RPD, RPI Portföy Değişken Fonu'nu sormuş. Bu fonda %30'a civarında hisse senedi, %14-15 civarında da mevduat ve bono portföyü taşıyor ve dolar uzun pozisyon açmış bir yayınlanmış olan dağılım raporuna göre. Hisse senedinde de getiriyi işte yeni halka arz edilmiş olan şirketlerden kurumsal statüde başvuru yaparak portföye dahil ettiği hisse senetleriyle bir getiri yarattığı görülüyor. Bu yeni halka arzlara biliyorsunuz kurumsal ayaktan katılabiliyor yatırım fonları ve bu şekilde de biliyorsunuz bir seri yakalayabiliyor bu yeni halka arz olmuş şirketler. Bunları da bireysellerden daha fazla portföylerinde taşıdıkları için getiri kabiliyetleri yüksek oluyor. Halka arza girmek yerine bu fonlara da yatırım yapabilirsiniz. Bundan daha fazla pay almak için örnek vermek gerekirse DTL fonu var. Deniz Portföy'ün BIST 100 dışı şirketler hisse senedi fonu bir hisse senedi fonu olduğu için daha fazla ağırlıkta hisse senedine girebiliyor ve portföyünün daha fazlasıyla bu halka arzlara katılım gösterebiliyor. Böylelikle getiri kabiliyetini arttırmış oluyor. Bir başka yatırımcımız yabancı borçlanma araçları fonlarına yatırım yapalım mı? İşte TDG'den başka bir fon var mı? Önceki yayınlarda TDG İş Portföy'ün yabancı borçlanma araçları fonunu konuşmuştuk. Orada biliyorsunuz daha çok Amerikan hazinesine ait tahviller taşınıyor idi. Evet, buna benzer fonlar, yani benzer demeyelim ama aynı konsepte çalışan fonlar var. Ama dediğim gibi TDG Amerika'da sınırlı tutmuş kendisini. Orada da bence şu dönem için o alanda yatırım yapmak isteyen bir yatırımcı için uygun. Çünkü faiz bacağındaki oynama en fazla Amerikan tahvil piyasalarını yerinden oynattı. Ve belirli bir noktada faiz artık tepe seviyelere yakın Amerika'da. Bundan sonra geriye çekilme hemen olmasa da işte 2024'ün ikinci yarısından sonra artık faizler düşecek mi, düşmeyecek mi tartışmaları başlıyor. Yani bir anlamlı bir noktaya gelir bu tartışmalar, daha önce başlar. Bu da daha yukarıda, getirisi yukarıda alınmış tahviller için, elinde bulunduranlar için bir şans yaratacaktır. Burada bazı analistler kısa vadeli 2 yıllık Amerikan tahvillerine yatırım yapma tavsiyesi verirken bazı analistler de 10 yıl ve üzeri tahville, 5 yıl özür dilerim, 5 yıl ve üzeri Amerikan tahvillerine yatırım yapmayı öneriyorlar ve ikisinin de gerekçesi aslında benzer ama hangisi Kısa vadelilerin mi daha iyi etkileneceği, uzun vadelilerin mi daha iyi etkileneceği konusunda bir ayrım var. Bu soruya işte yatırımcılar TDG fonuyla alıp cevap verebilir. Yani Amerikan tahvil piyasasında böyle bir dövize entegre olan bir getiri istiyorsanız. Şayet bu fon yani güvenilir bir fon, safe bir fon kullanabilirsiniz. ARE var bunun gibi. Bu gelişmekte olan ülkelerin borçlanma araçlarına yatırım yapıyor. Yani biraz daha riskli. TLE var. TLE Amerikan şirketleri daha çok tahvil bono portföyünde yer alıyor ama aynı zamanda Brezilya, Nijerya, Güney Afrika ve hatta Ukrayna ve Credit Suisse gibi daha da riskli bonoları da portföyünde taşıyor. Burada tabii getiri kabiliyetleri daha sert, daha radikal ve daha yüksek olabilir ama risk de o denli yüksektir. Bunu da belirtmekte fayda var diyelim. Popüler bir soru da son günlerde konuşuluyor. İşte altın ithalatına ilişkin bir takım yasaklamalar, sınırlamalar getirildi. Bu da serbest piyasada fiziki olarak altının fiyatının yükselmesine sebep oldu. O ve biraz daha bu sürecekmiş gibi görünüyor. Bu durumun yatırım fonları üzerinde esasen şu aşamada çok büyük bir etkisi olmaz. Bir altın fonu yatırımını ya fiziki altın olarak ya kira sertifikası olarak ya da ETF, borsa yatırım fonu yoluyla yapar. Şayet bir altın fonu daha çok fiziki altın taşısa bile bunun değerlemesi SPK'nın belirlediği esaslara göre Merkez Bankası'nın çeşitli kurlar üzerinden hesaplanacağı için serbest piyasadaki seyirden olumlu etki ayrışmayacaktır. Ama tabii uzun süre bu tip bir makas açıklığı, yani serbest piyasa fiziki altın ile kaydi altın arasında böyle bir makas açıklığı uzun süre de sürdürülebilir değil. Buraya da işte burada da bir yanıt verilmesi gerekiyor. Ne kadar süreceğini, sürecin nasıl ilerleyeceğini takip etmek gerekir. Bu açıdan ya kaydi altın fiyatları da fiziki altına yakınsayacak ya da fiziki altın fiyatları düşerek kaydi altın fiyatına yakınsayacak. Hangisinin gerçekleşeceğini kanun koyucunun ve uygulayıcısının atacağı adımlar belirleyecektir diye düşünüyorum bu aşamada. Belki haftaya daha detaylı üzerinde bu konunun da konuşuruz diyelim. Hepinize bol kazançlı ve sağlıklı bir hafta dilerim.
Türkiye'nin en kapsamlı fon ve BES platformu Yatırım Direkt sundu.